Hadi bakalım kaydır bebeğini.
Hadi bir, iki. Nasıl kaydırıyorsun ya? Orada kaydır, kaydırılmaz ki. Öyle kaydır. Öyle kaydır. Bir.
Uhu. Ah bebek geldi.
Burada.
Evet, hadi şimdi sıra, sıra sende. Sen de gel bakalım. Evet.
Aşağıda bakalım.
Bebeğini mi sallayacaksın?
Hı hı.
Tamam hadi bakalım. Oturttur bebeğini.
Bir önce şöyle yapalım. Dur şöyle bebek. Anne oturmuyor bu bebek. Otur aşağıda.
Tamam. Yatıyor bebek. Kayma, oturmadı. Evet, salla bakalım yavaşça.
Anne bana çarpacak.
O zaman yavaş sallarsan sana çarpmaz. Dikkat et bebeği. Ay kız bebek düşecek.
Abla şunu sen aşağıda.
Hı, salla ablası sen bebeğini. Ama şu an yamuk sallıyorsun. <laughs> Ya yamuk oldu. Bebek düştü düşecek şimdi.
Ama dur öbürsüne de öbürsüne de tutayım ya.
Tamam hadi öbürsüne götürelim o zaman. Hadi bakalım buna.
Hadi bakalım. Buna yap bakalım. Bunda da ben düşecek mi? Bunda da inşallah düşmez anne.
İnşallah düşmez.
Abi onu sen abi sen onu çağır.
Tamam hadi salla abla, ablası onu sen. <laughs> Yavaş. <laughs> Sana çarpıyor salıncak.
Anne ama bebeği çağırıyorum.
Tamam aşkım salla.
Yavaş çağırıyorum. O yüzden sanırım bana çarpıyor.
Evet aşkım doğru söylüyorsun.
Bebek hadi bir gidelim hadi. Hadi bebek <laughs> gidelim artık eve.
Hadi eve gidelim değil mi? Evet doğru söylüyorsun.
Bebek eve gidelim artık. Ay.
Gitmiyor mu eve?
Ee,
Aa hiç senin sözünü dinlemiyor bu bebek.
bebek. Hadi gidelim eve artık.
Eyvah çok <laughs> çok sinirlendi.
Bebek artık eve gidelim.
Ya bak ablası hiç senin sözünü dinlemiyor bu.
Bebek artık eve, artık eve, artık eve gidelim bebek.
Evet senin sözünü dinlemezse bir daha parka getirmesin o bebeği o zaman.
Artık eve gidelim.
Evet artık eve gidelim aşkım.
Bu parkta nasıl yaşayacağız biz?
<laughs>
Yavaş yayayım da ama hadi yavaş yayayım.
Allah. Ha, bak yan yan sallanıyor. Gördün mü?
Anne biraz da şu şeyden içeyim mi?
Tamam hadi biraz da yeşil salıncakta sallayalım bebeğini. Hadi bakalım biraz da burada salla.
Öbür şunu da çağıralım. Çağıralım.
Evet.
Aa ayaklarımı şöyle. Şöyle yap. Hadi.
Hı.
Aç çağır abla. Abi şu sen bebeği çağır.
Hmm, uyumuş. Hadi bakalım salla bebeğini.
Bana çarpıyor anne.
<laughs> Evet, sana çarpıyor.
Ama bir yerde kaydırağa götürdün mü bebeği?
Tamam, biraz da kaydıralım.
Şunlardan aşağıladın mı?
Tamam, onlardan da kaydıralım, sonra evimize gidelim, tamam mı? Hadi bakalım.
Ama çat, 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 çat.
Hadi bakalım. Hı. Dikkatli çık. Heh, geldin mi yeşil kaydırağa? Tamam. Hadi bakalım. Evet, bebek geldi. Sıra adada. Kay bakalım. Aferin.
Onu da çal.
Evet, hadi bakalım.
Şurada tamam mı? Hadi.
Şimdi hangi kaydıraktan? Turuncu mu?
Gıcı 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 gıcı.
Aa, bebeğin ters düştü. Eyvah. Çabuk yetiş, kaldır bebeğini. Çabuk, ablası düştü ama yazık. Çabuk. Sen de kay oradan. Kay ama.
Ama
Koş ablası, koş. Çabuk. Ay, kurtar, yazık düştü bebek. Ablası kurtar onu yerden. Aferin kızıma. Şimdi de nereden? Mor kaydıraktan. Evet. Bebeğin geldi.
anne bebeğimi çeksene.
Evet. Tamam, hadi ben bebeği bekle. Evet, şimdi sıra sende. Kay bakalım. Oley, çok güzel.
Ay ben bakmayayım.
Şimdi gel bakalım. Evet, burada da sallayalım bebeği.
Ben de sağlayacağım.
Tamam, beraber sallanın. Tamam.
Sen şar, sen şarlanma. Aa kedi. Sen şarlanma onu sen.
Evet, hadi. Evet, kedi gelmiş bak, çok güzel. Adacığım bak. Merhaba kedicik. Merhaba. Oturtur bakalım bebeğini de.
Şöyle otursun.
Evet, tamam, öyle yatsın o zaman, yatır.
Tamam hadi.
Tamam mı ablası?
Oturmuyor.
E hadi ben sizi sallayayım böyle yavaşça. Sen de tutun. Tamam. Hı.
Oraya tutunayım mı?
O tarafa geçme şimdi. Salıncak var, sallanırken düşme. Tamam, oraya tutunuyorsun bak. Ay çok güzel. Bebeğiyle beraber ada ne güzel sallanıyor.
İnce.
Evet.
Şöyle yapsın.
Orada mı yatsın? Tamam, hadi bakalım. Ben de böyle yavaşça sallayayım seni. Güzel mi?
Gel.
Tamam. Hı. Korktun mu yoksa?
Korkacağım.
Neden?
Bakmayayım mı?
Elini bırakma.
Niye?
Elini bırakırsan öne doğru düşebilirsin çünkü, tamam mı?
Bakmayayım mı?
Bak bebeğine, evet uyuyor, bebeğine bakabilirsin. Uyudu mu bebeğin yoksa?
Ama hoşlanmıyor.
Aa, bebeğin ağlıyor Ada.
Niye?
Korkmuş herhalde bebeğin.
Neden?
Ah, hoşuna gitti bebeğinin. Değil mi? Temin ağlıyordu, şimdi sevindi. Aa, ağladı yine.
Benim elim ısıracak.
Ay, elini ısıracak. Isıttırma elini. Ay, dişi çıkıyor bebeğin, elini ısırır. Dikkat et.
Ah, ah elim ısırdı.
Ah. Elini mi ısırdı? Ama onun dişleri çıkıyor biliyorsun çok ağladığında.
Hı hı.
O yüzden elini ısırmış olabilir.
Anne, bebeği kay.
Evet, yine bebeği çevirmeye karar verdik. Bakalım, yavaş, dikkatlice. Döndür, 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 döndür bebeğini döndür. Çok mu ağır?
Evet.
Zor mu dönüyor? Tamam, hadi bakalım. <laughs> Evet, dönmesi bitti.
Hadi bitti mi?
Hadi bakalım.